Herkese merhaba arkadaşlar. Ferose kanalına hoş geldiniz.
Allah'ım neydi günahım?
Aşkım alkışlasana.
Aşkım resital yapıyorum, çekmedin mi?
Çektim zaten.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün tınk, Ahmetcan Dündar'la birlikte, yani sevgilimle birlikte Halloween Toy Story alıyorum.
Alright.
Arkadaşlar şimdi çekime gideceğiz. Siz zaten fotoğrafları görmüş olacaksınız bu arada. Videolarımızı, fotoğraflarımızı. Aşkım bir daha yap.
Hayır, kaçırdım.
Hadi bir daha. Kamera arkasını çekmeyelim mi dedik? Çekelim dedik. O yüzden hızlıca çıkmamız gerek. Taksimiz gelmiş, <laughs> gelmek üzere.
Oo, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar biz çekim yerine geldik. Asansör yok ama benim canım kaslı sevgilim.
Ben düştüm balkondan.
Niye bu kadar mutsuzsun?
Ya merdiven çıkarken niye mutlu oldun aşkım?
Ay, gidiyordum aşkım.
Çok fenayım, çok.
Çok.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Abartmasam mı? Aşkım. Biri görecek. Aşkım. Evet, bugün Ahmet biraz yorgun. Ama şey.
Sus aşkım.
İyi misin?
Hayır.
Neden?
Konuşturmasana beni aşkım ya.
Ben de bir yoruldum ha. Aşkım bizim kondisyon yerlerde. Ay ışığı gibiyim bugün, farkında mısınız? Parlıyorum.
Aşktan aşka.
Evet, çekim alanımıza geldi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aşkım hayır! Aşkım! Ceza <laughs> mola paspasına çabuk. Şey var ya bir tane, öfkelenince çocuğu oturtuyorlar. Mola paspasına otur. Orada duracaksın biraz. Yalnız bırakalım Ahmet'i mola paspasında. İyi günler. Allah Allah, kudurdu ya. Bu ne?
İki dakika, iki dakika yalnız bıraktık abi.
Bu ne? Bu ne Ahmetcan? Yettin artık. Aşkım gebertirim seni. Çek elini. Çek elini.
Yeni manitam.
Var mı bunun erkek modeli?
Var.
Arkadaşlar hemen kostümlerimize bakın. Bunlar Ahmet'inkiler. Bu benim pantolonum, üstüm ve şapkalarımız. Şöyle ve saçım ve oyuncaklarımız. Aşırı heyecanlıyım biliyor musunuz? Gerçekten çok heyecanlıyım yani. Birazdan bizi göreceksiniz kostümle. Buna hazır mısınız? Zaten postu gördünüz. Bu videondan sonra girecek ama yine de ilk defa görmüş gibi yapın, tamam mı? Hazırsanız ben giyinmeye gidiyorum.
Hazır mıyız?
Diyorum ben. Buradan çıkışıma hazır mısınız? O zaman görüşürüz. O kadar da samimiyet yok.
Daha kadar samimi olmadık.
Hello.
I am Jessie.
Tofaş Doğan S L X Esmer'i.
Nasıl olmuşum? Aşkım?
Bayağı iyi duruyorsun aşkım.
Sen de çok iyi duruyorsun.
Hey! Oh, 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 oh.
Sen ne ara giyindin?
Nasılım ama? Gel yan yana poz verin.
Nasıl gözüküyoruz Tuğçe? Çok iyi. <laughs> Şapkan nerede?
Vallahi. Aşkım.
Hemen eksiklerini tamamlar mısın?
Şöyle bir bacağımı bacağımı düzelteyim.
Zaten pantolonum yarım kalmış aşkım.
Evet, sakın arkasına geçme Tuğçe.
Nasılım canım?
Güzelsin canım.
I am Jessie. Sen kimsin?
Bu değil.
Woody.
Evet, hadi gel gidelim aşkım artık.
Evet, çekime başlayabiliriz. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Ne güzel gözüküyoruz. Farkında mısın? Satmam. Satmam.
Hepsi Vallahi bir diyelim
Satmam. Al vermem. Evet, yürü.
Şapkamı takayım mı elinde mi olsun?
Bir adım geri alayım.
Bir tık poz verebiliriz bence ya.
Aşkım oynayacağız ya.
Bir düz alıyorum şu an. Ahmet bana doğru bakabilir misin olduğu yere? Evet.
Tofaş Doğan S
Şimdi seni tekli alalım mı? Ahmet tam sırtını dönsün.
L X Esmer'i çok severim.
Arkadaşlar umarım fotoğrafları beğenmişsinizdir. Instagram şurada, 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 şurada çıktı. Şu anda Instagram'a gidip fotoğraflarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Her şey sizin için. Anne!
Canım ben anladım seni. Az önce yanladım
Galiba A C D'de bir sorunlar sorun.
Benim teyzeyim.
Ne yapıyorsunuz ya? Ben sizi beklemek zorunda mıyım?
Küçük bir botsal bir müdahalemize gitti abi.
Bakar mısınız bize bir bakın ama.
Bakar mısın Toy Story gibi?
Of diyorum yani. Hangilerini koyacağız acaba? Allah biliyor. Ne haber Tuğçe Hanım?
mı?
<laughs> İyi benden de. Heyecanlıyım, hadi yarın girelim ya. Biz bu çekimi niye erken yapmadık?
Niye daha önce yapmadık?
Hakkımı savunun. Duydunuz mu? Kanala abone olmayı unutmayın.
Sonra ben buradan biraz daha güzel.
Like atmayı unutmayın.
Biz çekime devam ediyoruz.
Bir parmak daha çıkar şöyle.
Ha, böyle bir şey değil mi? Ha, okey.
Evet. Diğer elleriniz bana doğru olan eller. Evet. Yakası çıktı onun galiba. Çok güzel. Çekiyorum. Hazırsınız. Çekiyorum. Feride şapkanı tutun daha güzel.
Ahmet benim şapkama değiyor.
Karnını kapatma. Elini indir, sağ tarafta kalsın. Sağ elini indir, sağ tarafta kalsın. Elini göreyim. Evet, silahlı olan. Evet. Ahmet poz verelim biraz daha.
Ne yapayım değil mi?
Çekiyorum. Biraz daha ciddi, evet. Şimdi çok az bana gövdenizden dönün. Gövdenizi çevirin. Evet, bir de o şekilde alayım. Evet. Şu kemeri şöyle elini çıkartabilirim.
Ya oha!
Düğme düştü.
Ama sen bir kız atıp benim düğmemi çıkarttın aşkım.
Sadece ben Ahmet'in sırtına çıkmak istiyorum.
Tamam. Onu o zaman şimdi alalım.
Sen zaten benim tepeme çıktın yetmiyor bir de sırtıma çıkacak ama yazıklar olsun be.
Ne dedi o?
Hayatımı yedi bitirdi, bir de üstüme çıkacak dedi.
Oğlum bak.
Oğlum sen bu stüdyoda seni başka kız öptü. Sen canına susadın zaten.
Tamam. <laughs> Beni sinirlendirme.
Olay yeri şurası.
Olay yerime Ali.
Biz ne yapacağız Yiğit? Biz vallahi boku yedik. Babamı ara.
Arkadaşlar selam. Kamerayı ben hiç elime almadım bu kamera açıldığından beri. Bir eksiklik hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sıkma kafamı. Gözümden çıkar parmağını aşkım.
Şapkasını çıkarsam.
Aşkım zaten polen alerjim var, parmağımı gözüne sokuyorsun.
Şapkamı da mı gözün var?
Şu gayet okey.
Aynen bence okey ya.
Arkadaşlar bakmayın şu anda bunun elinde olduğuna, yoksa kimsenin elinde avucunda işimiz yok, hadi eyvallah. Öyle bizi avucunun içine aldı sanmasın kimse oğlum Yiğit. Aşkım öyle elindeyim diye beni avucunun içinde sanma ha, tamam mı?
Vallahi avucum içine bir hümüğünü sıktım mı?
Orada bile şiddet. Ben bu dünyaya ızdırap çekmeye geldim kardeşim. Sevilmeyen adam mıyım? Ne kafamı sıkıyor, ne ümüğümü sıkıyor kızım. Arkandan konuşuyorum. Adını yazarım tahtaya yollarım. Bu adaya veda eden kişi sen olursun bu hafta. Ferose T V.
Canım sevgilimle dans videosu inşallah bugün yapacağız.
Aşkım eğer olmazsa silme, ben bir kere kendimi izleyeyim, ben hatamı öyle anlıyorum.
Okey tamam geç.
Bunun pozlamasını nasıl kısacağız?
Pozlama TikTok'ta kısılmıyor ki hayat.
Kare yapalım mı?
Hayır. Aşkım. <laughs>
Kanka orada güzel çıkıyor ya. Arkadan böyle giriyor ya.
Hayır, bir anda gazçı gibi saldırıyorsun.
Hayır bak şöyle yapman lazım.
Bak yavaş yavaş. Ha?
Böyle yapıyorsun bak.
Hayır, cebinden
Gel hayatım.
cüzdanı alacakmış gibi yaklaşıyor.
Bak bir bakar mısın? Bak bak.
Çekmiyor. <laughs> Görev göreceğim. Silmeseydin bir öncekini anlardım aşkım.
Bak şimdi izle. İzle hayatım. İndir elini.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Seni boğacağım yani.
Bir şey söyleyeceğim. Neyi bekliyoruz?
Şunu tak.
<laughs> Yani bunun yeri burası mı?
Şunu tak.
<laughs> Çekim yapacağım.
Aptal!
Bırak.
Beni sinirlendirme. Tak şunu.
Ben sana dedim bunları evde yap, bizi burada uğraştırma diye.
Aşkım bu dansı yapacağız ha. Ağlayacağım şimdi. Gel buraya.
Bırak diyorsun, çağırıyor son aşkım.
Yaptım!
Ha.
Yaptım.
Sese bak.
Hadi aşkım gel buraya. Arkama geç aşkım. Yaklaş aşkım. Yaklaş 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 yaklaş. Heh. Burada dur ki elin şuraya gelsin. Sonra şöyle ben seni ittireceğim. Ellerini ben sana yapayım, geç. Önde dur.
Ay, önden sen benim elimi aşkım.
Önde dur bir izle beni. Önde dur. Ben böyle yapacağım sana.
Anladın mı? Biraz sapık gibi gözükecek.
Beni ittireceksin sonra.
Bir daha yap bir.
Anlıyor musun?
Bak Tuğçe'de göstereyim.
Şöyle yapıyorum.
Bir daha yap bakayım.
Şöyle.
Lan benim tikim var.
Şuradan gel getireceksin elini şu. Tiki var bunun da ya, elleyemiyorsun.
Tikim Tuğçe yine gösteriyor artık aşkım hadi ya. Lütfen yalvarırım aşkım.
Hadi ben sana inanıyorum.
Hı, daha iyi oldu evet.
Yapamıyorum işte. Yemin ederim halay çekiyormuş gibi geldim aşkım.
Vallahi güzeldi.
Beklemiyordum ki bu sahneye geçeceğimizi. Bu bitti mi birincisi? Ama bak niye sildin aşkım benim? Göreyim ki boşa gitmesin onlar.
Tamam.
Hı, aynısı. İttir ellerini. Vallahi şimdi ayakkabımın tersiyle. <laughs>
Ellerini görmüyoruz bu arada senin. Ellerini uzat aşkım, görelim ellerini.
Ne yapacağım söyle. Söyledim sana. <laughs> Bence güzel.
Geliyorum.
Allah! Çekiyorum, evet, bendesiniz. Evet, evet, çok güzel. Bozma bozma, çok güzel. Ahmet aşağı doğru baktın, iyiydi. Evet.
Arkadaşlar ben şimdi üstümü değiştirdim. Fotoğraf çekimimiz bitti. Fotoğraflarımız şöyle gözüküyor. Bize bakın. Bakın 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 bakın. Böyle şeylerimiz var. Ama ne güzeliz ama baksanıza.
Çok kısa oluyor değil mi?
Ben ve aşkım. Çok güzel fotoğraf. Aşkımı yine kıskançlığı tutmuş yani, gördüğünüz gibi şov. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Aşkım ne anlatıyorsun hala sen? Bak ben şu anda Toy Story'deki Woody değilim.
Hı.
Katil bir bahçıvanım. Bak görüyor musun şu halime? Yemin ederim bahçe makasıyla keserim senin burnunu, bir Allah'ın kulu duymaz.
Evet.
Burnunu da cebime koyarım, saklarım. üç yıl cebimde senin burnunla gezerim.
Güzel oldu değil mi? Don.
Bak!
Ne yapıyorsun?
Aklını aldım aşkım. Aklımla oynarım seni.
Aşkım ya güzel çekimdi bence. Güzel şeyler çektik. Ne düşünüyorsun?
Hiç bok düşme. Bay bay.
Abi ben TikTok çekerken çok gerildim ya. Yemin ediyorum burada sabır taşına döndüm arkadaşlar ya. Gerçekten ya. Normalde böyle yapmıyor. Kendini beğenmedi diye böyle yaptı videoda. Doğruyu konuş. Konuş. Konuşsana.
Domuz seni.
Neyse arkadaşlar.
Bak adam bize geçmiş olsun diyor aşkım.
Malum senle çekim yaptık ya.
Derya.
Canım sevgilim. Ay ay. Arkadaşlar böyle bir ayakkabı buldum burada. Endi kim aşkım? Aşkım. Neyse dostlar ya, çekim bitti. Akşam
Endi değil aşkım, endi değil, enki.
Enki sensin.
Enki. Ege şivesinde yakındaki demek.
Bak buradan çekim yapabiliyorum, haberin olsun.
Enki.
Aşkım ne yapıyorsun?
Efendim, ne var?
Dönüyor sana. <laughs>
Efendim, giyinmek istiyorum, rahat bırak. Kafanı de geri çek, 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 çek.
Bir iki kaldı.
Çek bakayım şu kafanı, çek, çek. Tamam soyunuyorum aşkım, gel.
Aşkım geleyim bir daha gelsin. Ay!
Aşkım giyinirken el ele de mi tutuşacağız?
Elimi tut giyinirken, bir şey olmaz.
Aşkım ama açamıyorum pantolonun düğmesini.
Açarsın aşkım. Tamam bırak hadi, rahat rahat giyin. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Bavulu sen kapatır mısın artık? Her şeyi ben yaptım.
Tam şu anda bavulun yukarı çıkış sahneleri girdi.
İniş sahneleri de girecek.
Olamaz bizim gibi.
İnerken tekme atacağım şimdi ona. Bir koyacağım aşağı kadar yuvarlanır.
Aşkım yapma öyle şeyler ya. Ahmetcan.
Oğlum yapma öyle, gözünü öyle kalacak.
Mola paspasına geçer misin? <laughs> Otur. Aşkım ne olur böyle şeyler yaptığında mola paspasımız olsun, sen burada otur olur mu? Ahmetcan!
Arkadaşlar Feride'yi burada bırakıyoruz. Çekim bitti. Aşkım görüşürüz.
Hayır.
Allah'a emanetsin. Burada çok o beyazlar. Aşkım bay bay. Nasıl korkuyor var ya, nasıl korkuyor farkındasın değil mi?
Abone iste abone.
Tuğçe istiyor, ben istemiyorum ki.
Hayır sen iste, sen iste.
Vallahi arkadaşlar Tuğçe.
Sen istersen daha çok abone olurlar.
Ah lan! Sen istediğin için şimdi var ya en az bu video yirmi bin abone gelmezse hiçbir şey. Geliyor küçük enişte. Arkadaşlar Tuğçe'ye kıyamadığınız için abone olmak zorundasınız artık. Kız ne biçim istedi. Gelme küçük enişte. Tutu küçük enişteyi.
Bırakın! Bırakın tutmayın beni!
Yiğit versene Ahmet Ahmet taşısın.
Git aşağıdan buradan.
Aşkım.
Nasıl tuttu? Çekime gelirken Ahmet, giderken Ahmet.
He, aşkım ben tırnağımı kırıyordum.
Kırdın mı?
Hayır.
O zaman niye söylüyorsun bana boş boş?
Aşkım gerçekten bu çocuk çok garip ya. O ablamın bavulu ha. Fetto'nun. <gasps> Tekme attı. İyi ben taşırım. Tamam ben taşırım.
Şov, işin şov. Bak bak.
Ben taşırım, görün arkadaşlar, görün.
Bu ne biliyor musun? Ağlarken kendini çekmek gibi bir şey.
Görün.
Allah'ın drama queen'i.
Ya.
Bak Türkiye'de bir tane drama queen.
Aşkım şaka yaptım, al şunu.
Feride'ye drama queen ödülü ayarlayabilir miyiz?
Aşkım.
Sahneye çıkacak ama.
Altın, altın kertenkele.
Aşkım sana Erten Kerten Kelebek. <laughs> Ertan Kerten Kelebek. <laughs>
Aptal çocuk ya.
Ben evime gidiyorum. Evet, çekim yorgunları arkadaşlar. Benim canım sevgilim yorulmuş. Aşkım, annişkom, yoruldun mu?
Ne oluyor lan? <laughs> Bir an çok, sen böyle gelince aşkım bir an böyle çok drama yapmak zorunda hissettim kendimi.
Yoruldun mu? Neden?
Ne bileyim çok üzülesim geldi.
Oo, ilgi mi istedin aşkım sen? Aşkım, ağlama aşkım, bavul taşı hadi. Benim aşkımın problemleri var ama çözeceğim. Gerçekten problemleri var. Geldik valla. Çekim ne kadar hızlı bitti ya aslında. <laughs> Hızlı bitti değil mi aşkım? Aşkım çekim nasıl geçti? Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi geçti aşkım benim, seni çok seviyorum, çok iyi geçti.
Oğluşum. Annem bugün neler yaşadım ya sana mama almak için ya. Oğluşum. Kurban olurum. Kurban ey. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Bu patiler ne?
Ne yaptım? Feride kotamı doldurdum bugünlük.
Sen çok terbiyesiz bir insansın.
<laughs>
Terbiyesiz.
Lan yerim lan seni, yerim yer. Yerim bütün. Tabii elli tane mamayı tek başına yersen sonuç bu olur Peyno. Arkadaşlar Peynir ne yapmış biliyor musunuz? Ben bütün çocuklarıma malt söyledim. Tamı tamına otuz tane bildiğiniz küçük küçük paket maltlardan. Benim odamda duruyordu paketlerim maltı, böyle kocaman bir paket. O paketi devirmiş, tamam mı? O paketi devirmiş. Hepsini tek tek dişlemiş. Tamı tamına yirmi iki tane maltı tek başına yemiş. Benim çocuklarımın Maya'nın, Mars'ın, Çapkın'ın hakkına girmiş.
Bir şey de anlatma be.
Ben de sinirlendim. Ona bir hafta malt yok.
yirmi tane mant nasıl yedin ya sen o kadar
Herkes
Evet Ahmet Bey, röportajınızı alabilir miyiz bugün hakkında? Artık videoyu kapatacağım da.
Röportaj vermiyorum. Artık kamera görmek istemiyorum bugün.
Hı.
Kamera fobim oluşmaya başladı.
Hı.
Ve bunun daha büyümesinden çok korkuyorum.
Hı. Hı.
Kapat şu kamerayı.
Hı.
<laughs>
Ya aşkım desene, bugünkü çekim güzel miydi? Bunu soruyorum.
Güzel olmasa da sence mutlu olur muydun çekim esnasında aşkım?
Sen bir mutsuzdun <laughs> bugün var ya, sen bugün sen bugün mola paspasını hak ettin.
Aşkım sen beni sinir ettin çünkü. Abi ya durmadan bir şey söylüyor ya. Hep durmadan bir şey söylüyor ya.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala şu anda Kanala şu anda abone olmayı, video like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ferose kanalında böyle videoların, günlük vlogların, kombin videoların devamı geliyor.
Makyaj videoların. Çektir efendim.
Kendinize iyi bakmayı, suyunuzu içmeyi.
Ya kapat artık!
Unutmayın.
Sizi öpüyorum. Şapka da öpüyor. Allah şapka da öpüyor.
Bay bay.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Kamera görmek istemiyorum, merak etmeyin. Bay bay.